Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yapmış olduğum teknenin ufak bir testlerini yapmaya gittik. E, gayet güzel. Ama tabii ki de bunu daha da güzel noktalara taşıyacağız. Öncelikle e, çok farklı özelliklerde yaptık bunu. Daha değişik L E D sistemleri olsun, motor sistemleri olsun. E, şurada da bir güzel bir aparatımız var. Bayağı bir sağlam oldu. Onun haricinde e, antenimiz bu şekilde e, yirmi yedi megahertz kumanda kullandığımız için kristalli daha da mesafeyi arttırmak açısından böyle bir şey yaptık. E, dediğim gibi bugün de testlerini yaptık. Şimdi birazdan onları da ben size izleteceğim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsak çok sevinirim. Hepinize iyi günler. Bir de ben bunun şeyinden
Ne?
Kolay gelsin. Aynen güzel olmuş ya. Belli. Tutabiliriz değil mi? Ne kadar o seni kaldırdın cihaz? Kaç kilo hani iki yüz üç yüz gram falan var mıydı ha? Hani öne koydun ya. Ee, o bayağı ağırmış o da.
Ben dedim evet. Burada üç dört ha? Bırak. Arkayı da denge ağırlığı şey Yani arkaya yok yok şey dengeler. Fazla da batarya alabilir bence. Fazla şeyler var. İşte gemilerde sen daha iyi bilirsin belki, araştırmışsındır da alttaki şey ne kadar fark ederse o kadar fazla yukarıda kalma şeyi var. Alt önemli biraz da. Altı bilerek mi vermedi? Altı altı. Altı Ege yapma mı? Dalgada falan. Dalga da var güzel. Yağmur falan yağınca güzel oldu. Yoksa burada
Şu an dengesi güzel. Kaç?